Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf Suresi 99. ayet-i kerimeye geldik. Önceki ayetlerde Yusuf Aleyhisselam'la Yakup Aleyhisselam'ın buluşmasından, o sevinçli andan, o bayram gününden bahsetmiştik. Şimdi yine okuyalım ayet-i kerimeyi. فَلَمَّا دَخَلُوا عَلَى يُوسُفَ. Ne zaman ki Yakup Aleyhisselam ve işte çocukları, torunları, gelinleri hep beraber ala Yusuf'e, Yusuf Aleyhisselam'ın yanına girdiler. Eve ileyhi ebeveyhi, Yusuf Aleyhisselam annesini ve babasını kucakladı. İşte burada farklı rivayetler var. Önceki derslerimizde söylemiştik. Annesi vefat etmişti Bünyamin Aleyhisselam'ın doğumunda. O yüzden deniyor ki bazı rivayetlerde teyzesiydi deniyor. Bazı rivayetlerde halasıydı deniyor. Yani annesi değil, işte teyzesi diyebiliriz. Teyzesini ve babasını kucakladı. Ve kâle duhulû. Hatta burada şurada geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki amca baba yerine kaimdir, teyze de anne yerine kaimdir diye. Bu tür rivayetler var. O yüzden anne babasını diyor, teyze anne yerine kaim olduğu için anne babasını kucakladı. Ve kâle duhulû ve dedi ki ey babacığım ve işte ey abilerim, ey akrabalarım, yeğenleri var tabii ki. Ondan sonra ey yeğenlerim ve kâle duhulû, girin Mısır'a, Mısır'a girin inşaallahu, Allah'ın izniyle aminin, güven içinde girin. Şimdi daha önce Filistin'de yaşıyorlardı. Tabii bütün eşyalarını topladılar, geldiler Mısır'a. İnsan ister istemez bir tedirgin oluyor. Yani ne yapacağız? Acaba buradaki insanların ahlakı nasıl? Acaba kaynaşabilir miyiz diye Yusuf Aleyhisselam onlara moral veriyor. Diyor ki Mısır'a girin ve emin bir şekilde, güvenilir bir şekilde, güven içinde yaşayın diyor Yusuf Aleyhisselam. Burada şu da geçiyor tefsirlerde. İşte Yusuf Aleyhisselam abilerine ve Yakup Aleyhisselam'a yani küçük bir sokak veriyor. Yani şimdi tabii 11 tane kardeş var. İşte içinde 11 tane ev olan, belki 12 tane ve daha fazla da olabilir. İşte olan bir sokak onlara tahsis ediyor. Diyor ki işte babacığım ve abilerim bu sokakta yaşayabilirsiniz. Hani işte diyelim ki böyle merkeze yakın güzel işlek evleri büyük olan böyle bir sokak onlara veriyor, tahsis ediyor. İşte babacığım ve abilerim bu sokakta yaşayabilirsiniz diyor. Hatta kıymetli müminler ileriye doğru inşallah yine okuyacağız.
İşte o sokakta Yakup Aleyhisselam'ın oğulları çoğalıyor. Önce bir sokaktı. Tabii sonra çoğaldılar. İşte torunları oldu, büyüdü, onların çocukları oldu, evlendiler derken bir sokak, iki sokak, üç sokak, dört sokak derken Musa Aleyhisselam'ın zamanında İsrailoğulları Kahire'de kocaman bir semt kadar oluyorlar. Yani büyük bir mahalle kadar oluyor İsrailoğulları. Yusuf Aleyhisselam'dan Musa Aleyhisselam'ın dönemine gelinceye kadar. Ve rafa'a, ve Yusuf Aleyhisselam çıkardı ebeveyhi, anne babasını, alel arşi, tahta. Yani kendi indi tahttan, annesini babasını çıkardı tahta. Alel arşi ve harru lehu süccede, ve hep beraber abileri hürmetle eğildiler. Tabi burada kıymetliler süccede, secde deniyor. Şimdi burada tefsirlerde yine farklı izahlar var, farklı yorumlar var. Bazı tefsirler diyor ki, bazı izahlar diyor ki hürmetle eğildiler demek diyor. Burada secdeden murat hürmetle eğildiler. İşte bazı tefsirler de şöyle geçiyor. O zaman Mısır halkı, önceki derslerimizde söylemiştik, İslam'a girmeden önce putlara tapıyorlardı. Hatta dönemin firavunları ben ilahım, bana kulluk edeceksiniz, İşte benim önümde eğileceksiniz, benim önümde secde edeceksiniz diyordu dönemin firavunları. O yüzden insanlar böyle ulu bir kimse gördüğü zaman işte firavun gibi onun önünde gerçekten secde ediyorlardı. Gerçekten secde ediyorlardı. İşte o yüzden deniyor ki gerçekten böyle secdeye kapandılar. Yakup Aleyhisselam'ın oğulları, bazı rivayetlerde böyle deniyor. Yani hürmeten o dönemin adeti böyle olduğu için gerçekten secdeye kapandılar önünde deniyor. Bazı tefsirlerde diyor ki hayır, sadece hürmetle eğildiler manasında söyleniyor. Ve kâle veya Yusuf Aleyhisselam dedi ki ya ebeti, ey babacığım, hâzâ te'vilu rü'yâye min kabl. Tabi bunlar hep hikmet yani. Bakın ne dedi? Ya ebeti, ey babacığım diyor. Yani ebi demiyor da ebi işte ey babam demek. Ya ebeti biraz daha kibarcası, biraz daha nazikçesi. Ya ebeti, ey babacığım, Yakup Aleyhisselam'a Yusuf Aleyhisselam'ın seslenmesi böyle. Yani tabi Mevlamız bunu burada zikrediyorsa şayet bu ne demek? Yani ey müminler, ey inananlar, siz de kibar olun, siz de zarif olun, siz de babanıza seslenirken işte ey babacığım deyin. Bizim bir hocamız anlatıyor. Şimdi böyle derste anlatmış. Demiş ki yavrum, o zaman İstanbul'da okuyoruz medresede. İstanbul talebelere diyor ki hocaları işte Eve gittiğiniz zaman babanıza babacığım diyeceksiniz. Annenize anneciğim diyeceksiniz. Böyle kibar olacaksınız diye. Zaten ayet-i kerimede okuduk hani. Böyle bir nazik bir ifade var, üslup var. Şimdi oradaki bizim arkadaşlardan bir tanesi gidiyor eve. Ondan sonra memleketini söylemeyeceğim, aklımda memleketi. İşte eve gidiyor. Babasına diyor ki babacığım, annesine diyor ki anneciğim. Tabii hitap değişti. Daha önceden baba diyormuş. Şimdi diyor babam diyor bir azarladı diyor beni. Bu ne lan demiş. Babacığım babacığım düzgün konuşsana demiş. Baba demiş, baba desene demiş. Hani daha önceden baba diyor. Oradaki herkes de baba diyor. Ondan sonra o babanın kulağına babacığım tabii farklı geldi herhalde artık. Düzgün konuşsana demiş. Nereden çıkardın demiş bu babacığımı. Baba diyeceksin demiş. Böyle arkadaş diyor ki azar yedik geldik diyor. Hani tabii bu yöre yöre değişir hani. Ama Mevlamız bu mesajı veriyor bize burada. Ya ebeti, ey babacığım diyor Yusuf Aleyhisselam Yakup Aleyhisselam'a. Hâzâ te'vîlu rü'yâye min kavil. Bu diyor babacığım işte daha önce benim gördüğüm rüyamın tevilidir. Tevili çıktı yani. Gerçekten bu oldu. Zaten Yakup Aleyhisselam o zaman da demişti Yusuf Aleyhisselam'a, Yusuf suresinin ilk başında Yusuf Aleyhisselam geldi babasına dedi ki babacığım bir rüya gördüm. Bir güneş vardı, bir ay vardı, 11 tane yıldız vardı. İşte bana doğru hürmetle eğiliyorlardı. Hani tabii etkilenmiş biraz, güneş bu, ay bu değil mi, yıldızlar. Ondan sonra Yakup Aleyhisselam tabii dedi ki yavrum senin bu rüyanın tevili çıkacak. 11 yıldız senin abilerin, kardeşin Bünyamin Aleyhisselam. İşte güneş benim, ay da teyzen diye böyle bu şekilde Yakup Aleyhisselam izah etmişti. Yusuf Aleyhisselam diyor ki işte babacığım yıllar önce 12 yaşlarındaydım o zaman sen bu rüyanın tevilini yapmıştın. Evet, rüyanın tevili bak ortaya çıktı oldu. Şimdi tabii bakıyoruz tefsirlerde diyor ki Yusuf Aleyhisselam 40 yaşlarında diyor bu ara. Yani tam tabii nokta atışı diyemiyorlar da 40 yaşlarında, birkaç yaş fazla olabilir, birkaç yaş aşağı olabilir. Şimdi peki Yusuf Aleyhisselam o rüyayı kaç yaşında görmüştü? 12. Kaç yıl geçmiş aradan? 38 yıl geçmiş bakın. Estağfurullah. 28 yıl geçmiş. Demek ki yani bir insan bugün bir rüya gördü, yıllar sonra tabiri çıkabilir. Hani hemen yarın çıkacak diye bir şey yok yani. Böyle bir şart yok. Yıllar sonra tabiri çıkabilir ama yarın da çıkabilir. Tabii Allah kadir. Onu şöyle olmuştu. Bir arkadaş bir gün aradı beni. Dedi ki hocam böyle ileride dedi yerde bir güvercin vardı. Beyaz güvercin. Güvercin dedi havalandı. Geldi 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 benim kucağıma. Ben de dedi tuttum.
Ondan sonra ne oldu? Uyandım dedi ama etkilendim dedi biraz. Bunun tabiri, ya dedim ben rüya tabirinden anlamam. Hani benim şeyim değil bu. Ya hocam illa bak dedi bir. İşte kitaplar var, hani rüya tabirleri kitapları var ya. Onları buldum bir tane kitap. Çevirdim çevirdim. Diyor ki beyaz bir güvercin diyor gelir sizin kucağınıza konarsa o kişinin uzun bir yolculuğa çıkacağına işarettir. Aynen ifade bu. Ben de o gün arayamadım onu. Bir gün sonra aradım. Aradım arkadaşı, dedim böyle böyle, açtım aradım. Ondan sonra tabii annesi çıktı, hakkınızı helal edin. Dedim teyze çok özür diliyorum. Hani ben arkadaşı aramıştım. Şöyle dedi, evladım dedi, acil dedi memlekete gitmesi gerek dedi dün akşam. İyi dedim tamam, ben de onu diyecektim zaten. Allah'a emanet ol dedim, kapattım teyzeye. Yani bak bir akşam önce onu görüyor, bir sonraki gece acil bir şey çıkmış, artık ben onu sormadım artık bir daha. Dedi ki memlekete gitti dedi. Demek ki bakın böyle bir mesaj Mevla verebiliyor yani. Evet. Kad cealeha Rabbi hakka. Yusuf Aleyhisselam diyor ki ya babacığım bu rüyayı Mevlamız bize hak kıldı. Evet gerçekten olduğu gibi bak ayan bayan yani 11 yıldız abilerim, güneş sensin, ay teyzem hep beraber benim önümde hürmetle eğildiniz. Ve kad ahsene bi, Allah Celle Celaluhu bana çok ihsanda bulundu. İz ahraceni, beni çıkardı. Mines sicini, zindandan beni çıkardı. Şimdi bir yerde babasıyla dertleşiyor o anda. Şimdi babası tabii bilmiyor oğlunun neler çektiğini. Diyor ki Yusuf Aleyhisselam, babacığım Allah'ın benim üzerimde çok lütfu var, çok iyiliği var. Saymakla bitiremem. Ben diyor zindana girmiştim. Allah beni zindandan çıkardı. Şimdi tabii şöyle biraz geriye doğru gidiyoruz. Yusuf Aleyhisselam kuyuya da düşmüştü. Değil mi? Kuyuya düştü. Kuyudan çıkaran kim? Kuyudan çıkaran da Allah. Değil mi? O kervanı oraya gönderen de Allah. O işte kervanın bir reisi var mutlaka. Reisin aklına düşüren de Allah. Dediler ki ya şu yoldan gidelim. İşte kuyuya bir kova attılar. Yusuf Aleyhisselam tutundu çıktı. Şimdi bakın burada bir hikmet var yine. Yusuf Aleyhisselam Allah beni kuyudan çıkardı, Allah beni zindandan kurtardı demedi de sadece Allah beni zindandan kurtardı dedi. Neden kuyuyu söylemedi? Şundan dolayı abileri orada. Eğer kuyuyu söylerse abileri mahcup olacaklar. Çünkü kuyuya kim attı onları? Yusuf Aleyhisselam'ı kim attı? Abileri attı. He babacığım, ah şu abilerim var ya, ah onlar beni kuyuya attı ama Allah yardım etti de işte beni kuyudan çıkardılar. Şimdi o zaman abilerin hepsi yüzü yere düşecek. O yüzden Yusuf Aleyhisselam hiç abilerini mahcup etmemek için kuyudan hiç bahsetmedi.
İşte ne diyoruz biz buna? Hataları örtmek diyoruz değil mi? Kuyudan hiç bahsetmedi. Sadece dedi ki işte babacığım beni zindana attılar. Ah babam işte ama şu kadar kaldım. Elhamdülillah Allah fazlu keremiyle beni zindandan kurtardı diyor. Evet. Buradan inşallah yine okumaya devam ederiz. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.